Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 8. Sınıf Matematik 2. Dönem 1. Sınav videosuyla karşınızdayım gençler. 10 tane klasik sorunun olduğu bir sınav hazırladım. Milli Eğitim'in senaryolarına uygun, hatta Milli Eğitim'in bazı sorularını da kesip aldım. Önce kendiniz çözmeyi deneyin, sonra benden deneyin. Hemen birinci soruyla başlayalım gençler. Bu arada sınavın linkini aşağıya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz sorulara. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda şöyle diyor. Kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 4 bölgeye ayrılmış. Sarı kırmızı bölgeler karesel, yani şuradaki sarı ve kırmızı bölgeler karesel bölge. Mavi bölge ise dikdörtgensel bölge. Buna göre sarı, kırmızı ve mavi bölgenin alanlarını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi yazınız diyor. Öncelikle şöyle yapalım. Sarı bölge kare olduğu için karenin alanı nedir? İki kenarın çarpımıdır. İki kenar da aynı olduğu için o zaman 2x artı 1'in karesini alabiliriz gençler. Sarı yazıyorum. Sarının alanını bulacağım şimdi. Sarının alanı 2x artı 1'in karesidir. Şimdi 2x artı 1'in karesini şöyle alıyorum. Birincinin karesi yani 2x'in karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2x, 2 katı 4x. İkincinin karesi artı 1. Bu sarı bölgenin alanı. Şimdi kırmızıya bakalım. Kırmızı da bir kare olduğu için ve bir kenarı x artı 1 olduğu için diğer kenarı da x artı 1'dir. Yani x artı 1'in parantez karesini alabilirsiniz. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2x. İkincinin karesi artı 1. Şimdi maviye geldiğimizde mavinin kısa kenarı şuradaki karenin bir kenarına eşittir. Yani mavinin kısa kenarı 2x x artı 1. Sarı bölgenin şuradaki kenarı 2x artı 1 olacağı için mavi bölgenin de uzun kenarı 2x artı 1'dir. İsterseniz bir tane maviyi bulup daha sonra iki tane mavi olduğu için 2 ile çarpalım. Bir tane maviyi yazalım öncelikle. Bir mavi diyorum. 2x artı 1 ile x artı 1'i çarpıyorum. Şimdi tane tane çarpacaksınız. 2x eksi çarptınız 2x kare. 2x'e 1'i çarptınız 2x. 1 ile x'i çarptınız x oldu. 1 ile 1'i çarptınız 1 oldu. Şimdi benzer terimleri toplayalım. 2x kare artı 3x artı 1. Bu bir tane mavi olduğu için iki maviyi bulmak için 2 ile çarpmam lazım. 2x kare 2 ile çarptınız 4x kare. 2 ile çarptınız 6x. 2 ile çarptınız artı 2 olarak bulabilirsiniz gençler. Evet, ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda aşağıda verilen kare ve dikdörtgenin santimetre kare cinsinden alanları birbirine eşittir. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarını veren cebirsel ifadeyi yazınız. Şurayı bilmiyorum ama alanların eşit olduğunu biliyorum. Şimdi karenin alanı nedir? İki kenarın çarpımı, yani 10a artı 4'te 10a artı 4'ü çarpmanız lazım. 10a artı 4 çarpı 10a artı 4.
Eşit olması gerekiyor. Şurayı bilmiyorum. 5A artı 2 ile soru işaretini çarpmam lazım. Evet, soru işareti diyorum. Şimdi burada bir tanesini ortak çarpan parantezine alabilirsiniz. Şurayı iki parantezine alırsanız şurası 5A, şurası 2 olur. Çarpı 10A artı 4 oldu. Eşittir 5A artı 2 çarpı soru işareti. Bakın iki tarafta da 5A artı 2 olduğu için şunlar birbirini götürür. Yani 2 ile siz 10A artı 4'ü çarptığınızda soru işaretini bulabilirsiniz gençler. Çarpalım. 2 ile 10A'yı çarptığınız 20A. 2 ile 4'ü çarptınız artı 8. Bu da nedir? Bizim dikdörtgenin uzun kenarına eşittir. Yani soru işareti olan yer uzun kenardır. Bunun cevabı da 20A artı 8 oluyor. Evet, geldik 3. soruya. 3. soruda bir koordinat düzlemi verilmiş. ABCD karesi yerleştirilecekmiş bu koordinat düzlemine. Ve bu karenin köşelerinden biri 3'e 4'müş. A noktası 3'e 4. X'i 3 olan, Y'si 4 olan nokta. Şöyle birleştirelim. X'i 3, Y'si 4 olan nokta şu nokta. Bu nokta A noktası. 3'e 4 noktası yazalım. B noktası eksi 2'ye 4. X'i eksi 2, Y'si 4 olan nokta şu nokta gençler. Evet, eksi 2'ye 4 noktası şurası. B yazalım. Eksi 2'ye 4. Şimdi bunu birleştirdiğinizde karenin bir kenarını bulabilirsiniz. Karenin bir kenar uzunluğu ne kadar oldu? Bakalım karenin bir kenar uzunluğuna şurada. 1, 2, 3, 4, 5 birim oldu. O zaman diğer kenarlarında ne olması lazım? 5 birim olması lazım. Şimdi buradan aşağıya 5 birim inerseniz tam şu nokta olur. Şöyle birleştirelim. Tam şurası oldu. Evet, buradan aşağıya 5 birim inerseniz gençler ne olur? Tam şurada bir nokta oldu. Evet, tam şurası oldu. Şunu da birleştirdiğinizde kareyi tamamladınız. O zaman şu iki diğer köşe noktayı bulmam lazım. Şurayı ve şuradan geçen şu noktayı. Şimdi bu nokta neye kaça kaç noktasıdır? X'e eksi 2 olan nokta. Y'si ise eksi 1 olan nokta. Yani eksi 2'ye eksi 1 noktası. Şu noktaya bakalım. X'i 3 olan nokta. Y'si kaç olan nokta? Yine eksi 1 olan nokta. Yani bu karenin diğer köşeleri eksi 2'ye eksi 1 ve 3'e eksi 1 noktasından geçmek zorunda. Şöyle yazalım isterseniz. A, B, şurası C olsun, şurası da D olsun. C noktası eksi 2'ye eksi 1 noktasından geçecek. D noktası da 3'e eksi 1 noktası olacak. Evet, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda yine bir koordinat düzlemi verilmiştir. A ve B noktaların koordinatlarını söylüyor. Bize A, B, C, D'yi bulduktan sonra işlemi soruyor. Şimdi A noktasının x'i 3'tür. Y'si 8'dir. Yani 3'e 8 noktasıdır. B noktasının x'i eksi 7'dir. Y'si eksi 2'dir. O yüzden eksi 7 eksi 2 noktasıdır. Şimdi şurada A artı C'yi bulacağım. Buradaki A yazan ifade 3'tür gençler. 3 artı C yazan ifade burada eksi 7'dir.
Çıkaracağım şimdi. Şuraya bakalım. B çarpı D diyor. B yazan nokta şurasıdır. D yazan nokta burasıdır. Yani 8 çarpı eksi 2 olması lazım. 3 ile eksi 7'yi topladığınızda eksi 4 olur. Arada eksi var. 8 ile eksi 2'yi çarptığınızda eksi 16 olur. Eksi eksi artı olacağı için şunları artı yapalım. 16 eksi 4 da son durumdaki cevabınız artı 12 olur gençler. Evet, geldik diğer soruya. Eşitsizlik cümleleri yazmamız lazım. A'ya bakalım. Yaz aylarında Ankara'nın hava sıcaklığı 25 dereceden fazladır. Ankara'nın hava sıcaklığını x derseniz x'in büyük olması lazım. 25 derecede. Evet, 25 de yazabilirsiniz. 25 derecede yazabilirsiniz. Sorun değil. B'ye bakalım. Voleybol takımındaki öğrencilerin boyu en az 172 santimdir. Öğrencilerin boyuna y derseniz y en az 172 olacağı için 172 olabilir veya 172'den büyük olabilir. O yüzden büyük eşit ne demeniz lazım? 172 santimetre demeniz lazım. Evet, son durumda C'ye bakalım. Bir sayının yarısı, sayıyı bilmiyorum. Sayı M olsun. M'nin yarısının 10 fazlası 35'ten büyüktür. M'nin yarısının 10 fazlası büyüktür 35 diyebilirsiniz gençler. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda da bir eşitsizlik cümlesi yazacağım. Ahmet'in yaşının 6 fazlasının 2 katı en fazla 30 eşittir. Buna göre bu cümlenin eşitsizliğini yazınız diyor. Ahmet'in yaşı x olsun. Ahmet'in yaşının 6 fazlası x artı 6'dır gençler. 2 katı ise parantez yapıyorsunuz. 2 ile çarpıyorsunuz. 6 fazlasının 2 katı. En fazla 30 demek 30'a eşit olabilir veya 30'dan küçük olabilir. O yüzden ne yapmanız lazım? Küçük eşit 30 yazıp bırakabilirsiniz. Evet, eşitsizlik cümlesini istediği için, ifadesini istediği için buradan sonrasını devam etmiyorum. Eğer devam etseydiniz de şöyle olacaktı. 2'yi dağıtmanız lazımdı. 2x artı 6 ile 2'yi çarptığınızda 12 olacaktı. Küçük eşit 30'dur. 12'yi karşıya atarsanız 2x küçük eşit 30 eksi 12 olacak. 2x buradan 30 eksi 12'den 18 olacak. Her iki tarafı 2'ye bölerseniz de x küçük eşit ne olacak? 9. Yani buradaki Ahmet'in yaşı 9 olabilir veya 9'dan küçük sayılar olabilir. Geldik 7. soruya. 7. soruda yatay uzunluğu dikey uzunluğunun 6 katından 6 katın 9 fazlasına eşit olan bir rampanın dikey ve yatay uzunlukları toplamı 23 metredir. Bu rampanın eğimini soruyor. Şimdi bir rampa çizelim. Şöyle bir rampa çizelim. Şurası 90 derece olsun. Evet, dikey uzunluğunun 6 katının 9 fazlasına eşittir. Yatay uzunluk dikey uzunluğunun. O zaman dikey x diyelim. Yatay uzunluk yani şurası dikeyin 6 katının 9 fazlasına eşitmiş. Şimdi burada ikisinin toplamını bulalım. İkisinin toplamı 7x artı 9 olur. Bunun cevabı 23'tür gençler. 9'u karşıya eksi 9 olarak atarsanız 7x'in cevabı 14'tür. X'in cevabı 2'dir. Şimdi x yerine 2 yazarsanız burası 2 olur. Burada x yerine 2 yazarsanız 6 kere 2 12, 9 daha 21 olur gençler. Yani son durumdaki rampamız dikey uzunluğu 2 birim, yatay uzunluğu 21 birim. Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Dikey bölü yatay olduğu için 2'nin 21'e oranı bizim bu rampanın eğimini verir. Evet, geldik 8. soruya. 8. soru doğrusal ilişkiler sorusu. Açılış ücreti 25 TL olan bir taksimetre gidilen her kilometre için 20 TL yazmaktadır. Ödenecek ücret ve gidilen yol arasındaki ilişkinin tablosunu oluşturup denklemini yazalım. Biz sadece burada denklemini yazsak yeterli. Şimdi şöyle yapacaksınız gençler. Burada ödenen ücret bağımlı değişkendir. Yani y'dir. Bağımlı değişken y. Gidilen yol ise bağımsız değişkendir. X'tir. Şimdi başlıyorum. Y eşittir diyorum. Şimdi 25 TL ile başladığı için 25'i kesinlikle ödemesi lazım. 25 artı. Daha sonra x diyorum. X benim bağımsız değişkenim. Yol. Her kilometre başı, yani kilometre yol demek. Her kilometre başı ne kadar ödüyorum? 20 TL. O zaman 20x demem lazım. Burada siz x'e 1 dediğinizde 20 TL ödersiniz. Açılış ücreti için 25 TL ödeyeceğiniz için toplamda 45 TL ödersiniz. Veya 2 kilometre gittiğinizde 2 çarpı 20'den 40 ödersiniz. Açılışta 25 olacağı için 65 TL ödersiniz. Bu yüzden cevabımız y eşittir 25 artı 20x oluyor. Evet, geldik 9. soruya. 9. soruda da bir denklem sorusu. Denklem yazmamız lazım, doğrusal ilişki. Şimdi burada x'i vermiş, y'yi vermiş. X yine bağımsız değişken. Yani x'i ben değiştiriyorum. Y ise bana bağlı olarak değişiyor. Y de bağımlı değişken. Şimdi burada x'in artış miktarını bulmamız lazım. Dikkat edin, 4'ten 8'e gitmiş, 8'den 10'a, 10'dan 15'e. Yani mesela şu arada x'in kaçar kaçar x'e bağlı. Yani x birer birer arttığında y kaçar kaçar artıyor, onu bulabilirim. Şuraya 9 dediğinizde şunların eşit bir şekilde artması lazım. 23'te 29'a geçmiş. Arada ne olması lazım gençler? 26 olması lazım. Yani x'i birer birer arttırdığınızda y kaçar kaçar artıyor, üçer üçer artıyor. O zaman şöyle diyorsunuz. Y eşittir. Y'ler üçer üçer artacağı için 3x demeniz lazım. Tamam. Daha sonrasında burada artı veya eksi yazacağımı kontrol etmem lazım. X'e 4 dediğimde y'nin 11 olması lazım. X'e 4 derseniz burası 12 olur. 11 olması için ne yapmanız lazım? Eksi 1 olması lazım. Bu denklem bizim doğrusal ilişkideki tablodaki denklemdir. Mesela kontrol edelim. X'e 15 yazdığımızda 44 olması lazım. 15 yazarsanız burası 45 olur. 1 çıkarırsanız 44 olur. O zaman doğru bulmuşum. Şimdi x 100 iken, yani x'e 100 yazdığınızda y'nin cevabını soruyor. Y eşittir 3 çarpı 100 eksi 1'den. Y eşittir 300 eksi 1'den.
Cevabımız 299 olur. Evet, son soru tablo çizme, grafik çizme sorusu. Şimdi burada denklemi verilen doğrunun grafiğini çizeceğiz. Şimdi bu nasıl bir doğru, ona bakmamız lazım. Hem x varsa hem y varsa hem de sabit sayı varsa o zaman biz eksenleri kesen doğrunun grafiğini çizmemiz lazım. Eksenleri kesen doğru grafiğidir dememiz lazım. Şimdi bunun grafiğini nasıl çizeceksiniz? Eksenleri kestiği noktayı bulacaksınız. X eksenini kesen noktayı bulmak için, evet, x eksenini kesen noktanın her zaman y'si sıfırdır gençler. Y'ye 0 verip x'i bulmanız lazım. Y eksenini kesen noktayı bulmak için bu kez tam tersi, y eksenini kesen noktanın x'i sıfırdır, y'sini bulmanız lazım. Daha sonra bu iki noktayı birleştirdiğinizde sizin doğrunuzun grafiği çıkar. Y'ye 0 dediğinizde şurada 2x eşittir 6 olur. X eşittir 3 olur. Yani x'i 3, y'si 0 olan noktada kesmesi lazım x eksenini. Diğerine baktığımızda x'e 0 diyorum. X'e 0 derseniz eksi 3y eşittir 6 oldu. Y eşittir eksi 2 oldu. Yani 0'a eksi 2 noktasını da y ekseninde kesmesi lazım. Şimdi bu iki noktayı koordinat sisteminde gösterelim. Şu yatay eksen x ekseni, düşey eksen y ekseni. 3'e 0 noktası x'i 3 olan y'si 0 olan nokta şu noktadır. 0'a eksi 2 noktası ise x'i 0 olan y'si eksi 2 olan nokta bu noktadır. Bu iki tane noktadan geçen doğrunun grafiğini şu şekilde çizebilirsiniz gençler. Çizdiğiniz doğrunun denklemi yukarıda verilen 2x eksi 3y eşittir 6'dır. 2x eksi 3y eşittir 6'dır. Evet, sınav sorularımızı bitirdik gençler. Sınavda herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.